elli beşinci İstanbul Mücevher Fuarı tüm hızıyla devam ederken bugün Esgold firmasında Can Koray'la birlikteyiz. Esgold'da bugün fuar nasıl geçiyor, neler düşünüyorlar bunları öğreneceğiz. Merhabalar Can Bey, nasılsınız?
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. Can Bey, fuar nasıl geçiniyor? Genel bir izleniminizi alalım.
Ee, bunun tabii şu an fuar iyi geçiyor ya da e, bir yorum yapmak için önce bir gerisine gitmek lazım. Çünkü çok ciddi bir hazırlık aşamasından geçiyor bütün firmalarımız. Burada katılımcı olan hepsine Allah'tan kolaylık diliyorum. Çok büyük emek var. Ee, biz kendimiz adına söylüyorum. Ee, güzel hazırlandık. Çeşitli aynı çeşitliliği e, fark yarattığını düşünüyorum fuar alanında. E, bunu bize söylendiği için e, biliyoruz. Biz ama ne yaptığımızı bilerek yapmaya çalışıyoruz nacizane. Ve start verdiği, verdiğimiz çarşamba günü itibariyle, sabah itibariyle çok yoğun bir ilgi ve alakayla karşılaştık. Biz gayet memnunuz çok şükür. E, umuyorum diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde bu kalabalığı yaşıyorlardır.
Umarım bundan sonra kalan günlerde fuarın sizler için aynı şekilde ve daha güzel bir şekilde geçmesine devam eder. Ee, Can Bey, özel koleksiyonlar hazırladınız, fuara özel çalışmalar yaptınız. En çok ön planda olan, tercih edilen ürün gamı ne size göre?
Bizde bir kuyumcu mağazasının içeriğinde ne olması gerektiğini düşünüyor isek o çeşitliliğin tamamını hazır olarak muhafaza ediyoruz biliyorsunuz. Bizim genel konseptimiz o. O yüzden bizde sadece şu ürün satıyor diye öne çıkan öyle çok bariz bir şeyler yok. Çünkü çeşit e, nihayetinde yapılıyor Türkiye coğrafyasındaki bütün kuyumcu mağazalarına. Biz her ürünle alakalı başarılı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz izlenimlerinizi paylaştığınız için. İyi fuarlar diliyoruz bizler de sizlere.
Çok çok teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fuar şirketinden tutun da burada temizlik e, şirketlerine kadar herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sizler de e, nezaket gösterdiniz, geldiniz. Size de ayrıca teşekkür ediyorum. Selam.
Bizler de çok teşekkür ederiz.